Ve farklı bir şiir. Evvelden böyle milli duyguları şahlandıran şiirleri seslendirirdim ama bir arkadaşımız vesile oldu. Aşka dair yazdım bu şiiri.
Lütfen okur musun?
Bakalım ne olacak. Sonu aşk olsun. Ne kadar engeli olsa da yolu, çıkarım. Çıkarım bu yola. Sonu aşk olsun. Bendeyse gözlerin ve dahi kolun, tutarım bu kolu. Sonu aşk olsun. Masum yanı cazip geliyor aşkın. Yüreğim çavlandan haylice, haylice taşkın. Beklerim yolunu bin yılı aşkın. Sinemde taşırım. Sonu, sonu aşk olsun. Tilimde severim, tenimde değil. Duyduğum sevdaya saygıyla, saygıyla eğil. Para, pula, çula, yok, yok bende meyil. Yüreğimi sunarım, sonu, sonu aşk olsun. Takarım göğsüme, gülün soldurmam. Acun, Acun karşı dursa asla, asla aldırmam. Gerçek aşkı bulsam kazan kaldırmam. Sevgiyle bakarım, sonu, sonu aşk olsun. Ararım Mecnun'un verdiği şevki. Leylaca, Leylaca yaşarım sanırım meşki. Kafama takmam ben ne ün ne mevki. Sevdam, sevdam galip çıkar. Sonu aşk olsun. Arif olan anlar, bende budur aşk. Yaşanmalı mutlak bütün tinle, tinle aşk. Yansırsa yüzünde o ilahi aşk, türbedar, türbedar olurum. Sonu, sonu aşk olsun. Giremez sevenin aşkına nifak. Kutsuyor yıldızlar semada afak. Bedenler sarhoştur sökünce şafak. Sellenir çağlarım, sonu, sonu aşk olsun. Sırçadan inşası narin, narin yüreğim. Gerçek sevda varsa ben de, ben de göreyim. Ona sükût edip gülüm vereyim. Pür neşe, pür neşe olurum. Sonu aşk olsun.
Bilirim günlüktür şimdiki aşklar. Mısralara damlar, kalemler yazar. Aşk bitse, aşk bitse dünyada kul mezar kazar. Şiirini yazarım, sonu aşk olsun. Güzgülü anladı aşkın kadrini. Bilemez yine de erin merdini. Avutur şiire döker derdini. Destanlar düzer o, sonu aşk olsun. Destanlar düzer o, sonu aşk olsun, aşk olsun.
Çok teşekkür.